Merhaba sevgili balık ve yükselen balıklar. Yeni yılın hepimize tüm güzellikleriyle gelmesini dilerim. yirmi dokuz Aralık haftasında sizleri neler bekliyor, bakalım. Balık ve yükselen balıklar için ana tema, yılın kapanışıyla birlikte sosyal çevre, kariyer yönü ve kişisel sınırlar üzerinden net kararlar almak olacak. Bu hafta belirsizlik değil, değerlendirme haftası. Gökyüzü balıktan hayal kurmasını değil, mevcut durumu ölçmesini istiyor. Güneş Oğlak Burcu'nda ilerlemeye devam ederken senin haritanda gelecek planları, hedefler ve sosyal çevre alanını çalıştıracak. Bu etki balıklar için duygusal değil, oldukça gerçekçidir. Ben kimlerle yol alıyorum, bu çevre bana ne kazandırıyor sorusu haftanın temel sorgusudur. Uzun zamandır hayatında olan ama artık katkı sunmayan kişilerle ilgili içsel bir mesafe oluşacak. Bu kopuş ani ya da dramatik olmaz, daha çok doğal bir geri çekilme şeklinde olacak. Merkür Oğlak'ta ileri harekette olunca balıklar için önemli bir avantaj sağlar çünkü düşünceler dağılmadan ifade edilebilir. Bu hafta yapılan konuşmalar nettir, dolaylı mesajlar azalır. Özellikle ekip çalışmaları, iş bağlantıları, arkadaşlarla yapılan planlar ve gelecek hedefleriyle ilgili görüşmeler sonuç üretir. Daha önce, konuşsak da bir yere varmıyor dediğin konular bu hafta somutlaşacak. Bu netlik aynı zamanda söylenen sözlerin sorumluluğunu da getirir. Bu hafta, öylesine verilen sözler ilerleyen haftalarda bağlayıcı hale gelebilir. Bu nedenle balıkların her teklife duygusal refleksle değil, kapasitesini hesaplayarak cevap vermesi gerekir. Mars Yay burcunda kariyer alanını zorlamaya devam ediyor. İş temposu düşmüyor. Yıl sonu olması nedeniyle yetişmesi gereken işler, tamamlanması istenen dosyalar, üstlerden gelen talepler artacak. Ancak bu hafta balıklar sadece çalışmayacak, konumlarını da sorgulayacak. Bu kadar çaba karşılığında ben ne alıyorum sorusu zihnin düç netleşiyor. Mars'ın konumu, balıkta bastırılmış öfkeyi de yüzeye çıkarabilir. Özellikle haksızlık, emeğin görünmemesi ya da sürekli fedakarlık beklentisi varsa, sabır azalır. Haftanın kazananı, duygusal çıkış yapan değil, sınır koyabilen balık olacak. Sessizce geri çekilmek ya da net bir dille sorumluluk paylaşımını konuşmak çok daha etkili sonuç verir. Satürn balık burcundaki ilerleyişini sürdürüyor ve bu hafta etkisini daha içsel hissettirecek. Fiziksel yorgunluk, isteksizlik ya da her şey üst üste geliyor hissi yoğun. Bu bir zayıflık değil, sürdürülemez bir düzenin işaretidir. Satürn bu hafta balıktan şunu ister, herkes için değil, kendin için yaşa. Enerjini kimlere, hangi işlere harcadığını fark etmeni sağlar. Maddi konularda Venüs Akrep etkisi devam ederken yüzeysel harcamalardan uzak durma eğilimi var. Bu hafta para harcarken, anlık tatmin değil, uzun vadeli karşılık düşünülecek. Eğitim, uzmanlık, seyahat ya da geleceğe yönelik bir yatırım planı gündemde. Finansal farkındalık yüksek, gereksiz harcamalar kolay kolay yapılmayacak. İlişkilerde belirsizlikten çok değerlendirme var. Sorumluluk dengesi önem kazanıyor. Kim neyi üstleniyor, kim ne kadar veriyor soruları daha net. Zihinsel uyum ve güvenilirlik öne çıkıyor. Sağlık açısından bu hafta yorgunluk birikimi hissedilebilir. Özellikle uyku düzeni, bağışıklık sistemi ve kas eklem hassasiyetleri önemli. Balıklar genelde beden sinyallerini geç fark eder, bu hafta küçük uyarıları ciddiye almak gerekecek.
Bu haftanın balık için temel sorusu. Bu düzeni iki bin yirmi altıya taşımak istiyor muyum olacak? Cevap net değilse, zorlamanın da anlamı kalmaz. Hafta sonunda balık daha sade, daha seçici ve daha gerçekçi bir noktada. Büyük kararlar değil ama doğru tespitler var. Bu tespitler, yeni yılın ilk aylarında atılacak adımların temelini oluşturacak. Bu hafta balık için bir bitiş değil, ayıklayarak devam etme haftası. İyi seneler. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.